Fatih Altaylı, 17 Mayıs 2023, fatihaltaylı.com.tr. Merhaba. Değerli okurlar, kendime bu alanı 2007 yılında açmıştım. Sabah gazetesine el konmuş, ben istifa etmiştim. Yazacak yerim yoktu ama yazmam gerekiyordu. Habertürk yayın hayatına başlayana kadar buradan döktüm derdimi sizlere. Sonra da hep açık oldu. Köşe yazılarımı Habertürk'le birlikte buradan da paylaştım. Şimdi yine sadece burası var elimde ve artık büyük ihtimalle de siz okuduğunuz müddetçe buradan yazışacağız sizlerle. Seçim sonrası kaleme aldığım ama Habertürk'te yayınlamadığımız son yazı buradaki ilk yazım olacak. Aşağıda başlıyoruz hayırlısıyla. Kaybetti ama kazandı. Seçim sonuçları sürpriz mi? Hem sürpriz hem değil. Muhalefetin beklediği neydi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2018 seçimlerine oranla en az 2,5 puan oy kaybetmesi ve bu kayıpla Cumhurbaşkanlığı koltuğundan kalkması. Erdoğan 2,5 puan oy kaybetti mi? Kaybetti. Henüz kesin olmayan sonuçlara göre fazlasını kaybetti. Burada muhaliflerin arzu ettiği oldu. Burada bir sürpriz yoktu ama Erdoğan'ın kaybettiği oy ikinci adaya, muhalefetin güçlü adayına gitmedi. Erdoğan'ın kaybettiğinden fazlası üçüncü aday Sinan Oğan'a gitti. Erdoğan %49 oyla 2014 ve 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aldığı oyun altında kaldı. İlk kez %50'ye ulaşamadığı bir seçim yaşadı. Şimdi bu %50'yi ikinci turda arayacak. Muhalefetin adayı ise onca çabaya, onca masaya rağmen geçen seçim İnce artı Akşener artı Demirtaş'ın aldığı oyun toplamı üzerine çıkamamış. Siyasal İslam'ın desteğini masadaki sayısal ağırlıklarına rağmen sağlayamamıştır. Milletvekilliği seçimlerine gelince burada da aslında sürpriz yok. AK Parti'nin oy oranlarında ciddi bir düşüş bekleniyordu, gerçekleşti. AK Parti %36'ya yakın bir oy aldı. Bu 21 yıllık devri iktidarlarında iktidar partisinin aldığı en düşük oydur. 2002'de kendisini iktidara getiren noktaya geri dönmüştür. İktidarı kaybetmeye yaklaştığı 2015 seçimlerinden bile 4 puan daha az oy almıştır. 2018 seçimlerine göre de yaklaşık 6 puanlık kaybı vardır. Burada da muhalefetin beklentisi gerçekleşmiştir ama beklenmeyen ya da tahmin edilemeyen MHP'nin başarısıdır. MHP 2018 seçimlerindeki oyunu hemen hemen eksiksiz muhafaza ederek Cumhur İttifakı'nı kurtaran taraftır. Aynen 2015 ve hatta 2018'de olduğu gibi. Şaşırtıcı olan durum Cumhur İttifakı'nın mecliste çoğunluğu elde etmiş olmasıdır. Ama bunun asıl nedeni İYİ Parti ile CHP'nin ortak liste belirleyememiş olması, TİP'in de Yeşil Sol'un dışında macera aramasıdır. Bu iki partinin mesnetsiz olduğu söylenen ve böyle olduğu sandıkta kesinlik kazanan özgüveni Cumhur İttifakı'nı mecliste çoğunluğa taşımıştır. Cumhur İttifakı meclisteki çoğunluğunu İYİ Partilerin hesapsızlığına borçludur.
Aslına bakarsanız Cumhurbaşkanlığı seçimi açısından ikinci tur zaten beklenen bir şeydi. İlk turda biter diyen anket hemen hemen yoktu. Nitekim öyle de oldu. Şimdi ikinci tur kimse için çantada keklik değil. Elbette Erdoğan daha avantajlı gibi ve belirleyici olacak olan Sinan Oğan'a oy veren seçmen. Bu seçmenin önemli bir bölümünün başkanlık sistemi karşıtı ve AK Parti muhalifi olduğu bir sır değil. Öyle olmasalar zaten MHP'de olurlardı. 14 gün sonra blok halinde bir yerde olmaları her iki taraf açısından da kolay değil. 28 Mayıs'ta Kılıçdaroğlu, HDP kökenli seçmeni ve CHP seçmenini sandığa gitmeye ne kadar ikna edebilir ve bunun üzerine Oğan oylarının ne kadarını alabilir ona bakacak. Erdoğan'a ise katılımın düşmesi bile yetecek. Kimse açısından her şey bitmiş değil ama muhalefette bir kez daha yenilmişlik duygusu da yok değil. Dış siyasetçi. Sosyal medya üzerinden önde olan tarafın troll veya gerek kişilerinin geyiklerine maruz kalıyorum. Haklılar mı? Bir miktar haklılar. Anketlere bakarak vardığım sonuçta ilk turu Kılıçdaroğlu'nun bir tık önde bitireceğini düşünüyordum. Anketlere göre AK Parti'nin 34, MHP'nin 9, ittifakın geri kalanınınsa 2 puan oy alacağını, toplamda 44'e ulaşacaklarını, Erdoğan'ın ise 2018'de olduğu gibi adayı olduğu ittifakın toplam oyunun 1-1,5 puan gerisinde kalarak 44 civarında bir oy alacağını umuyordum. Sinan Oğan'ın kendisine de programıma geldiğinde söylediğim üzere 6 puan civarında bir oy alacağını, Kılıçdaroğlu'nun da bu durumda 50'yi zorlayacağını düşünüyordum. Burada öngöremediğim ya da anketlere güvenerek yanıldığım nokta Cumhur İttifakı'nın %49'u aşması oldu. İktidar gücünü kullanması, iktidar gemisinin iktidar oylarını yüzdürmesi de cabası oldu. Kendi kaybını ortaklarına tamamlatması ise siyasi bir aklın, bir politik dehanın sonucuydu. Başkasının tecrübelerinden yararlananlar akıllı insanlardır. Başkalarının oylarından yararlananlarsa akıllı siyasetçilerdir. Erdoğan'ın devlet yönetimindeki yöntemleri uzun uzun tartışılır, eleştirilir. Bu seçimin yapılış biçimi de. Ama Erdoğan'ın akıllı siyasetçi olduğu su götürmez bir gerçektir. Tartışılmaz. MHP gücünü nasıl koruyor? MHP'nin anketlerde öngörülenden fazla oy aldığı ilk seçim değil bu. Muhtemelen sonda olmayacak. Ancak bu başarısı sürpriz gibi görünse de aslında sürpriz değil. Birincisi Erdoğan'ın zaman zaman aşırılığa kayan milliyetçi söylemleri AK Parti'den fazla MHP'ye yarıyor. Ama ondan daha önemlisi MHP, Erdoğan iktidarında tarihinin en güçlü dönemini yaşıyor.
Milliyetçi Hareket ne 80 öncesinin milliyetçi cephe hükümetleri döneminde ne %18 oyla mecliste ikinci parti ve koalisyonun önemli ortağı olduğu dönemlerde bugünkü kadar etkili değildi. Bugün MHP bürokraside hiç olmadığı kadar güçlü, şimdiye kadar alamadığı kadar çok kadroya sahip. Bürokrasinin ekonomi dışındaki alanlarındaki hakimiyeti çok yoğun ve hatta belki de bu kadrolaşmasıyla tarikatların bürokrasiyi toptan ele geçirmesinin önündeki en önemli engel. Bu da elbette ki MHP'ye daha geniş bir tabanı ve bu tabanı koruyabilme imkanı sağlıyor. Kim bu seçmen? Zannederim CHP seçim sonuçlarını değerlendirirken yabancı seçmen konusundaki aşırı özgüvenin ve yabancı seçmen sayısını küçümseyici tavrının ne kadar yanlış olduğunu da görecektir. Deprem bölgesindeki katılım düzeyinin bence başka hiçbir izahı yoktur. Deprem bölgesindeki insanlara kızmaya da hakkımız yok. Elbette ki dün yanlarında olanı değil, yarın onlara ev vaat edeni tercih edebilirler. İhtiyaçtan, haklı olarak. Ama bir kısmı uğruna oy verdiği evleri alamazlarsa eğer, isyan edip soru sormaya da onların hakkı olmayacak. Ne zaman insan oluruz? Geçmişte değil, gelecekte yaşadığımız zaman. Fatih Altaylı.